Merhaba sevgili gençler. Kanalımla hoş geldiniz. Türkçe ders kitabımızın 112. sayfası Atatürk ve çiftlik konulu etkinliklerimiz var. Parçamız var. Bu parçaya göre soruları cevaplamamız ya Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir yerde kopya alıntı çalıntı değil. Tamamen kendim yazdığım için rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bunları yazabilirsiniz. Bunun için de bu kadar zahmet yedim. Bir de siz de bir zahmet edip kısa bir yorum Videoyu beğenin, Kısa da bir e, yorum yazarsanız, videoyu beğenirseniz, abone de olursanız tabii ki ben de sevineceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım mı? Birinci etkinlikte bu işe bir giriş yapalım arkadaşlar. Birinci etkinlikte 5 tane soru var. Soruların cevaplarını metinden hareketle defterinize yazınız. Metini okuyunuz ve defterinize yazınız diyor. Tabii ki benim metni sizin için okuduğum ve yazdım. Sizler de durdurarak yazabilirsiniz. Birinci sorumuz Atatürk'ün seçtiği çiftlik arazisinin özellikleri nelerdir? Neden böyle bir arazi tercih etmiş olabilir? Evet neden olabilir? Seçtiği arazi verimli, geniş, sulak, tarıma elverişli bir bölgedir. Böyle bir arazi seçmesinin nedeni halkın modern tarımı görüp örnek alabilmesi ve üretimin arttırılmasıdır. Evet aynen yazabilirsiniz, değiştirebilirsiniz, paşa gönlünüz bilir. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Hangi ilde izliyorsunuz? Hangi takımlısınız? İsminiz ne? Bunları da yazmanız yeterli arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyorum. Ben de sizin isminizi üstte sabitleyeceğim. 2. Tarımın geliştirilmesiyle Alman uzmanların çalışmaları ile ilgili Atatürk hangi düşünceyi savunmaktadır? Evet Atatürk çok ileri görüşlü olduğu için çok güzel düşünceleri var. Atatürk bilimsel yöntemlerle yapılan modern tarımın ülke kalkınması için zorunda olduğunu savunur. Uzmanların bilgi ve deneyimlerinde yararlanmayı destekler. Evet Atatürk bilmediği bir konum, konuda o konunun uzmanına gitmeyi kendine amaç edinmiş. Bu yüzden de çok başarılı olmuştur arkadaşlar. Ben biliyorum felsefesi gütmemiştir bilene danışırım felsefesini gütmüştür Atatürk. Onun için her alanda çok başarılı olmuştur. 3. Atatürk'ün çiftliği kurarken nelere dikkat etmiştir? Evet Atatürk çiftliğini kurarken nelere dikkat etmiştir? Nasıl bir yer haline getirmek istemiştir bu çiftliği? Çiftliği kurarken dikkat ettiği şeyler şunlardır arkadaşlar. Bilimsel tarım yapmaya, Modern makineler kullanmaya, hayvancılığı geliştirmeye, halka örnek olacak bir üretim merkezi oluşturmaya dikkat etmiştir. Çiftliğin ülke tarımına öncülük eden modern bir model çiftlik olmasını istemiştir Mustafa Kemal Atatürk. Geçelim mi dördüncü soruya? Siz durdurup yazabilirsiniz. Ben geçiyorum. 4. Atatürk'ün bilimsel çalışmalara ve yöntemlere verdiği önemi nasıl anlıyorsunuz? şu şekilde anlıyoruz. Atatürk'ün çiftlikte bilim insanlarını ve uzmanları görevlendirmesi, modern yöntemleri kullanması, bilime ve akla verdiği büyük önemi gösterir. Evet az önce de söylediğim bilene danışıyor Atatürk. O konunun uzmanına her zaman danışıyor. Onun için çok başarılı olmuştur. Sizler de lütfen bilene danışın. Ne kadar biliyor olsanız da lütfen sizden daha iyi bilene mutlaka akıl sorun ve başarılı başarı kaçınılmazdır o zaman. 5- Abone oldunuz değil mi? Yorum da yazdınız. Hadi bakalım o zaman. Mustafa'lar, Ayşe'ler, Gülsüm'ler, Seda'lar yorumunuzu bekliyorum. Atatürk Pardon, çiftliğin kurulmasıyla halka ve tarıma nasıl bir katkıda bulunmuştur? Evet, çiftliğin kurulmasıyla halka ve tarıma nasıl bir katkıda bulunmuştur? Bu çiftlik ve Atatürk. Bakalım, çiftlik sayesinde halk modern tarımı görüp öğrenmiş, Üretim artmış, ülke ekonomisine katkı sağlamış, çiftçiler yeni tarım tekniklerine ulaşmıştır ve gerçekten Türkiye Cumhuriyeti çok hızlı kalkınmıştır. Modern bir çağa gelmiş. İşte biz şu anda o mirası yiyoruz arkadaşlar. Bizim de katkıda bulunmamız lazım. Beşinci soruyu da cevaplandırdık. Ben ikinci etkinliğe geçiyorum. Siz burada durdurup yazabilirsiniz sevgili gençler. İkinci etkinlik şu şekilde. Okuduğunuz metnin konusunu aşağıya yazınız. Evet İkinci etkinliğimiz metinin konusunu istiyor sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün modern tarımı geliştirmek amacıyla örnek bir çiftlik kurması ve bu çiftlikle halka yol göstermesi metinin konusu budur. Örnek çiftlik ve bu çiftlikle halka yol göstermesi konumuz budur. Peki metinin konusuyla ilgili görseller neler olabilir? Evet çiftlik olduğuna göre şu bir Çiftlik arkadaşlar bu alakalı. Bu eğitim öğretimle ilgili bunu geçiyoruz. Burada çiftçilerle konuşuyor, fikir alışverişi yapıyor. Bunu da işaretliyoruz. Burada gördüğünüz gibi traktöre binmiş traktör sürüyor Atatürk. Traktör kullanıyor. Bunu da alakalı. Burada sallanıyor. Hayır çiftlikle bir alakası yok. Burada da yine bir tarım aracının üstünde olduğuna göre 1, 3, 4 ve 6'yı işaretliyoruz. Çiftlikle alakalı sevgili gençler ya da metinle alakalı diyelim. C. Metnin ana fikrini yazınız. Metnin ana fikri gayet basit sevgili gençler. Atatürk modern ve bilimsel yöntemlerle tarımı geliştirmek için örnek bir çiftlik kurmuş ve bu çiftlik aracılığıyla halka yol göstermiştir. Ana fikir. Ana fikri belirlerken nelere dikkat ettiniz söyleyiniz. Evet ana fikri belirlerken dikkat ettiğimiz bazı şeyler var. Birkaçını yazdım ben. Metindeki asıl verilmek, verilmek istenen mesaj. Evet ana fikri belirlerken verilmek istenen mesajı dikkat etmek zorundayız. Bu bir. Tekrarlanan düşünceler. Evet. Hangi düşünceyi sık sık tekrar ediyor, vurguluyor? Ona dikkat ederiz. Ana olay ve bu yazıyı yazarken veya bir düşünceyi ortaya atarken amaca yönelmemiz lazım. Yani amacı dikkate aldım. Olay ve amacı dikkate aldım. İşte ana fikri belirlerken Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili gençler. Evet 112 bitti. Siz bitirip 113'te hızlıca buluşalım. Evet gençler geldik. 113. sayfa Türkçe kitabımızın. 113. sayfada 3. etkinlik var arkadaşlar. 3. etkinlikte gördüğünüz gibi sorularımız var. Atatürk neden Ankara'da bir çiftlik kurmak istemiştir? Bu çiftliğin kuruluş sürecini açıklayınız. Tabii ki süreci fazla uzun. Mümkün olduğu kadar kısalttım. Şunu söyleyip bana ait bu yazılar bir yerde kopya değil rahatlıkla kullanabilirsiniz. Cevap şu şekilde yazdım. Beğenir misiniz bilmiyorum. Beğeniyorsanız beğen butonuna bas ve beğendim diye yorum da yazabilirsin arkadaşlar. Ha abone olursanız da iyi olur. Atatürk Ankara'nın iklimini ve topraklarının uygun olmadığını söyleyenlere rağmen modern tarım uygulanabileceğini kanıtlamak ve halkına örnek olmak için Ankara'da bir çiftlik kurmak istemiştir. İşte bu yüzden kurmak istemiş. Ankara'da çiftlik mi olur? Ankara'da tarım mı olur? Ankara'da hayvancılık mı olur?" demiş insanlar. "Olacağını göstereceğim." demiş sizlere ve yapmış arkadaşlar. B seçeneği. Atatürk'ün çiftliğin kuruluşundaki etkisini açıklayınız. Evet, nasıl bir etkiye sahiptir? Cevap: Atatürk uzmanların bu topraklarda tarım yapılmaz demesine rağmen azmi ve kararlılığı sayesinde çiftliğin kurulmasına ısrar etmiştir halkının geleceği için modern tarımı yaymak istemiş. Bu yüzden zorluklara rağmen çiftlikten vazgeçmemiş ve çiftliğin kurulmasına yol, zemin hazırlamıştır ve başarmıştır arkadaşlar. B seçeneği de bu şekilde. Geçelim mi C'ye? Bir yazı yazmanız isteniyor. Yazının şablonunu yapmak için küçük yazdım sığmadığı için siz bunu C'yi yapmak zorunda değilsiniz ama şu şekilde ekranınızı büyüterek, durdurarak benim söylediklerimi de yazarak yavaş yavaş şu şekilde C okuduğunuz metni Atatürk'ün bakış açısıyla nasıl yazabileceğinizi düşünün. Atatürk gibi düşünmek. Yazının başında öyle koydum. Nasıl yapabilirim diye düşündüm. Şu, olayın kendi gördüğü, düşündüğü ve hissettiği şekliyle anlatmalıyım. Onun gibi düşünmek. Empati kurmak çünkü. Olayları kendi gördüğü, düşündüğü ve hissettiği şekilde anlatmalıyım. Bunu düşündüm. Bu şekilde anlatmalıyım dedim. İkinci, ben dilini kullanmalıyım dedim. Yani ben. Ben dilini sanki Atatürk'müşüm gibi konuşmam gerekiyor burada. Örneğin uzmanlar bana bu arazide tarım yapılamayacağını söyledi ama ben burada tarımın yapılacağını onlara göstermek istedim tarzında böyle düşündüm. Çiftliği neden kurmak istediğini, karşılaştığı zorlukları ve bunlara rağmen gösterdiği kararları kendi duygularıyla aktarmalıyım. Evet Atatürk gibi düşünerek onun duygularıyla anlatmam gerektiğini düşündüm son olarak modern tarıma verdiği önem ve milleti için duyduğu sorumluluğu kendi ifadeleriyle açıklamalıyım. Evet, yazıyı nasıl yazmam gerektiğini öncelikle bu şekilde ortaya koydum. Şimdi yazıya geçelim. Bunları aynen yazabilirsiniz arkadaşlar. Başlığı da şöyle Atari Atatürk gibi düşünmek dedim. Sanırım oldu. Giriş cümlesi verilmiş zaten. Ne diyor? Aşağıdaki giriş cümlesinden hareketle metni Atatürk'ün bakış açısıyla tekrar yazınız. Atatürk'ün bakış açısıyla tekrar yazınız dedim. Başla. Atatürk gibi düşünmek dedim. Giriş cümlesini şu şekil vermiş kitabımız. Bu aziz millete modern tarımın önemini göstermek için bu çorak arazide bir çiftlik kurmalıyım ve şöyle devam ettim. Bu aziz millete modern tarımın için bu çiftlik kurmalıyım. Tekrar ettim burayı. Rahatlıkla görebilmeniz, büyük bir şekilde görebilmeniz için tekrar ettim. Devam ettim şekilde. Uzmanlar bu topraklarda tarım yapılamayacağını söylediklerinde onların düşüncelerine saygı duydum. Fakat vazgeçmedim. Çünkü bu vatanın insanlarının çağdaş yöntemlerle üretim yapabileceğine yürekten inanıyordum. Ankara'ya geldiğimde Etrafı dikkatlice inceledim. Arazinin zor şartlarına rağmen burada verimli bir çiftlik kurulabileceğini gördüm. Toprağın işlenmesi zor olabilirdi, ama milletimizin başarısını göstermek için bunun üstesinde gelmeliydik. Tarımda modern yöntemleri uygulayacak, örnek bir çiftlik oluşturmak istiyordum. Böylece hem üretimi arttıracak, hem de halkımıza yeni teknikler tan tanıtacaktık. Uzmanlardan raporlar aldım ekiplerin çalışmasını yakından takip ettim. Her güçlüğe rağmen çalışmalar sürdü, ağaçlandırma yapıldı, tarlalar sürüldü, ekimler başlatıldı. Benim için önemli olan bu toprakların milletimizin azmiyle nasıl verimli hale geleceğini göstermekti. Bugün geriye baktığımda kurulan bu çiftliğin Türk tarımına modern bir örnek oluşturduğunu görmekten büyük bir gurur duyuyorum. İşte burada sonlandırdık arkadaşlar. Yazıyı isterseniz biraz kısaltabilirsiniz. Ama güzel bir yazı kısaltmaya da bilirsiniz. Gerçekten güzel oldu. Özgün, orijinal bir yazı. Rahatlıkla yazabilirsiniz. Abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Videomu da beğenirseniz sevinirim.